Merhaba merak yolcuları. Dünya 19 Kasım 2021 Cuma günü son yüzyılın en uzun tam ay tutulması ve son 580 yılın en uzun parçalı ay tutulmasına tanık olacak. Ayın %97'sinin dünyanın gölgesinde kalacağı tutulma 3 saat 28 dakika ve 23 saniye sürecek. NASA 19 Kasım'da gerçekleşecek ay tutulmasının süre itibarıyla son yüzyıl tarihine geçeceğini açıkladı. Bu yıl ikinci kez meydana gelecek olan ay tutulması, dünyanın ay ile güneş arasında bir noktada bulunması sonucu ayın dünyanın gölge konisinin içerisinde kalması ile gerçekleşiyor. Tutulma esnasında ayın dünya etrafındaki yörüngesi ile dünyanın güneş etrafındaki yörüngesinin arasındaki açı nedeniyle ay, dünyanın tam gölge konisine girmeyebilir. Bu durum ise parçalı ay tutulması olarak isimlendiriliyor. Peki, ay tutulması Türkiye'den izlenebilecek mi? Ay tutulması Türkiye'den izlenemeyecek. Tutulma Avrupa'nın batısı ve Afrika'nın kuzeybatısında Atlas Okyanusu, Güney ve Orta Amerika'da tutulma devam ederken ay batacak. Kuzey Amerika'nın ve Büyük Okyanus'un büyük çoğunluğunda tutulmanın tamamı izlenilebilecek. Yeni Zelanda, Avustralya ve Asya'nın doğusuna ay tutulmuş doğacak. İncil'deki ay tutulması kehanetleri. İncil kehanetlerinde kıyametin kopmasına yakın güneşin kararıp ayın kanlanacağı ve Mesih'in yeryüzüne ineceğini yazar. San Antonio Kilisesi papazı John H. Mesih'in gelmesine sebep olacak kaos ortamını ve son büyük savaşın bugünlerde rastlayacağını iddia etmiştir. Büyük siyasi krizler olası. Yahudilere göre kanlı ay tutulmasının sonuncusu, yani dördüncüsü çok önemli. Zira tam anlamıyla sonun başlangıcına işaret etmekte, bir nevi kıyametin başlangıcı. Kur'an-ı Kerim'de kıyamet hallerinden olmak üzere ay ile güneşin birleşeceğini, ay büsbütün tutulduğu ve güneş ve ay bir araya gelip birleştiği zaman El-Kıyame Suresi ayeti ile haber vermektedir. Söz konusu olan ay tutulması, mahşerin dört atlısından biri olan kıtlığı yapay şekilde tetikleyecek mi sizce? Mahşerin dört atlısı demişken onlardan kısaca bahsedelim. Mahşerin dört atlısı, İncil'in Apokalips yani Vahiy kitabı olarak isimlendirilen bölümünde kıyamet alameti olarak ortaya çıkacaklarına inanılan dört atlıdır. Dört atlının kıyamet felaketlerine getirecek yedi mührün açılmasıyla ortaya çıkacağına inanılmaktadır.
Mahşerin dört atlısı İncil yazarlarından Yuhanna'nın Patmos adasında gördüğü bir vizyona dayanır. Beyaz atlı kutsallığı ve temizliği temsil eder. Binicisinin ise İsa Mesih yani atanmış kral olduğuna inanılır. Yay taşır ve tacı vardır. Şeytanla, cinlerle ve kötü insanlarla savaşır. Yeryüzünden kötülüğün temizlenmesini ve Tanrı'nın göksel krallığının kurulmasını sağlar. Tüm atlılar Armageddon Savaşı'nın zaferle sonuçlanmasıyla görevini tamamlar. Kızıl atlı savaşlarda dökülen kanları temsil eder. Dünyadan barışı kaldırma yetkisi vardır. Büyük bir kılıç taşır. Savaşların ve çatışmaların yaşanacağı ortamı simgeler. Siyah atlı açlığı ve kıtlıkları temsil eder. Bir terazi taşır. Savaşlar ve doğaya verilen zarardan dolayı ortaya çıkan kıtlığı, açlığı ve adaletsizliğin hüküm sürmesini simgeler. Soluk atlı, salgın hastalıkları, ölümü ve çürümeyi simgeler. Peki, mahşerin iki atlısı olan salgın ve savaş ortaya çıktığına göre sırada üçüncü olan kıtlık mı var? Koronavirüsten itibaren sadece ülkemizde değil, dünyada yiyecek stoklarında ciddi bir fiyat artışı var. Bunun sebebi olarak çiftçilerin hasat alamaması, limanlarda konteyner indirememiş yüzlerce gemiler ve dünyayı yönetmek isteyen ekibin yapay bir kıtlık yapmak istemesi geliyor. Peki depremler gelebilir mi? Çoğu insan güneş ve ay tutulması sonrası dünya üzerinde çeşitli felaketler oluşacağına inanmaktadır. Bu felaketler volkanik patlamalar, depremler, savaşlardır. Ülkemizde yaşanan ve acı bir felaketle sonlanan Büyük 17 Ağustos depremi öncesinde 11 Ağustos tarihinde büyük bir güneş tutulması yaşanmıştı. Sevgili merak yolcuları, sizler için tam bu videoyu hazırladığımız 17 Kasım tarihinde İstanbul'da şiddetli bir deprem hissedildi. Bazı uzmanlar bu depremin diğer fay hatlarını tetikleyeceğini düşünürken bazıları ise sadece fay hattının enerjisini boşalttığını söylüyorlar. Peki sizce ne olacak? Parçalı ay tutulması gerçekten kehanetlerde bahsedildiği gibi yeni bir dönemin kapısını mı açacak? Yoksa daha bunlar için zaman mı var? Lütfen fikirlerinizi bizimle paylaşın. Videomuzu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı unutmayın. Sevgiler.